Simon Ghost Riley. Güç, mühimmat ve bilgi.
Unclear. You recovered has been sent on to NORAD.
Modern savaşın seyrini belirleyen en önemli unsurlar bunlardır. Ancak ölüm ve hayat arasındaki ince ip tek bir mermiyle kopabiliyorken, cesaret ve kardeşlik de en az bu unsurlar kadar değer taşır. Teğmen Simon Ghost Riley'i de diğer askerlerden ayıran özellikleri bu noktada parlar.
Нет! Нет! Умоляю! Пожалуйста!
Nişancılığının mükemmelliyeti
Till they're called to action.
ve sarsılmayan kuvvetinin yanı sıra engel tanımayan bir mantaliteye sahip iflah olmaz bir dosttur. Böylesine kusursuz bir askerin meydana gelmesi ise ancak oldukça sancılı bir sürecin sonunda mümkün olmuştur. Simon, Manchester'da çalışan bir ailenin ikinci oğlu olarak dünyaya gelmişti. Her ne kadar annesi onun üzerine titreyen sevgi dolu bir kadın olsa da babası ve abisi için aynı şeyi söylemek güçtü. En güvende olması gereken yerde, evinin kalbinde babası tarafından sürekli olarak aşağılanıp taciz ediliyordu. Eve korkunç hayvanlar getiren baba Riley, bu hayvanları oğlunu korkutmak için kullanıyordu. Hatta bir defasında Simon'ı eve getirdiği bir kobrayı öpmeye zorlamıştı. Babasıyla çıktığı güya keyifli aktivitelerde bile travmadan kaçamıyordu ufaklık. Zorla götürüldüğü bir death metal grubu olan Bone Lickers konserinde de bu korkunç adamın gazabına yakalanmıştı. Babasının uyuşturucu vererek satın aldığı bir hayat kadınıyla birlikte olmaya zorlanmış ve ardından gözleri önünde öldürülmesini izlemişti. Babasından aşağı kalmayan abisi Tommy de onu bir hayalet maskesi takarak korkutuyor ve fırsat buldukça onu aşağılıyordu. Bu çocuklukta küçük Simon'a sürekli tetikte olmayı öğretmiş ve ona hayatı boyunca miras kalacak travmalar bırakmıştı. Evde gördüğü dehşetten kaçmak isteyen Simon da 11 Eylül olaylarından sonra orduya katılmıştı. Azmi ve başarıları kısa bir süre içerisinde elit hava kuvvetleri birimine girmesini sağladı. Ancak evdeki durum onun yokluğunda tabii ki bir anda yok olmamıştı. Annesinin sürekli aldatıldığını ve abisinin de uyuşturucu batığına düştüğünü öğrenen savaşçımız bu duruma bir dur demenin vakti geldiğine karar vermişti.
Babasını evden kovan, abisinin de uyuşturucuyu yenmesini sağlayan Simon artık bütün odağını mesleğine, yani savaşmaya verebilirdi. Orduya geri döndükten sonraki ilk büyük hedefi ise Meksikalı kartel lideri Manuel Roba olacaktı. Kartelin peşine düştükleri zorlu operasyonlardan birinde Meksika'daki Ölülerin Günü kutlamalarında Riley'nin hayatı tekrar eskisi gibi olamayacak şekilde lanetlenecekti. Operasyonu yöneten komutanın ihanetiyle o ve 3 silah arkadaşı Roba'ya esir düşmüşlerdi. Anlatması bile korkunç işkencelere maruz kalan Simon en sonunda canlı canlı bir silah arkadaşının ölüsünün yanına gömülmüştü. Asla vazgeçmeyen kahramanımızsa bunu fırsat bilerek 4 ay süren cehenneminden kaçmayı başarmıştı. Ancak Roba'nın onun için planladıkları henüz bitmemişti. Eski asker ve Simon'ın arkadaşlarından Sparks ve Marcus Washington'ı kiralayan kartel lideri onları Riley'nin ailesine yönlendirmişti. Bu korkunç plandan bir haber Simon, annesinin evine gittiğinde onu alnında bir mermi ve buz gibi bir kan gölünün içinde bulmuştu. İntikam yemini eden askerimiz yüzüne bir hayalet kamuflajı çizerek Sparks ve Marcus'u öldürmüş, evlerini ateşe vermiş ve asker künyesini alevlerin içinde bırakarak kendisine de ölmüş süsü vermişti. Arkasındaysa sadece ölüm ve yıkımı değil, aynı zamanda Simon Riley'i de bırakıp kimliksiz bir hayalete, yani Ghost'a dönüşmüştü.
Stand where the Al-Qatala leaders will be controlled.
Ghost ardından Roba'yı da bulup öldürerek içindeki intikam ateşini dindirmeyi başarmıştı.
The attic of the Al-Qatala townhouse big gold mine. Looks like we found the wolf.
Meksika'dan dönüşünde ise General Shepard tarafından Task Force 141'e alınmış ve bu uluslararası antiterör timinin vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Eski kimliğini tamamen arkasında bırakan Ghost, hayalet maskesi, koyu kırmızı gözlükleri ve kulaklıklarıyla gerçek bir ölüm makinesine dönüşmüştü.
Task Force 141 ilk olarak Kingfish operasyonuyla Rus terörist Vladimir Makarov'un peşine düşer. Radikal milliyetçi Makarov, Rusya'ya komünist dönem öncesi krallığını ve gücünü yeniden kazandırmaya çalışan bir teröristtir. Bu tehlikeli adamı ve örgütünü durdurmak için Yüzbaşı Price, Soap, Roach ve Frost doğrudan Makarov'un karargahına saldırır. İçeriden bir miktar bilgi toplamayı başaran ekip ardından tuzağa düşer ve Price esir alınır. Ghost ve Task Force 141 ardından Rus petrol kaçakçılarının peşine düşer. Operasyonları sırasında bir Rus gulagına da yolları düşer ve oradan Yüzbaşı Price'ı kurtarmayı başarırlar. Price'a yeniden kavuşan ekip General Shepherd'ın yönlendirmesiyle ikiye ayrılır ve Makarov'u avlamak için bir plan yapar. Ghost ve Roach, Makarov'un Gürcistan'daki evine baskına giderken Price ve Soap Afganistan'daki terk edilmiş bir hava üssüne hedef alır. Ghost oldukça başarılı bir operasyon yöneterek Makarov'u bulamasa da planları hakkında çok değerli bilgiler elde eder.
The attic of the Al-Qatala townhouse was a gold mine. Looks like we found the wolf.
Ancak dönüşte ekibinin çoğu vurulur ve Roach da yaralanır. Kurtulmalarına ramak kalaysa bütün dijital kahramanların hikayeleri arasındaki en büyük ihanetlerden birine uğrar. Shepard, Makarov'la olan işbirliğini gizli tutmak için her iki askerini de öldürür ve yakar. Yangınların arasından doğan Ghost da alevlerin içinde kül olarak rüzgara karışır. Oysaki bizlere hayaletler gerçek değil derlerdi. Ghost ise kalbimizde yer edindi. Hayaletler ölmezdi oysaki. Ghost ise ihanetin kör mermisiyle devrildi. O düşerken de hepimizin gözlerinden birer damla yaş süzüldü.